bin dokuz yüz yirmi ikide Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde dünyaya gelen Seyade Şame, Çamlıbel ailesinin en büyük oğludur. Çocukluğu Ağrı isyanı ve Zilan katliamının gölgesinde geçiren Şame'nin gençliği ise İkinci Dünya Savaşı'na denk düşer. Siyasi görüşlerinden ötürü Türk Devleti tarafından Sovyetler ajanı olduğu suçlamasıyla bin dokuz yüz kırk üç yılında önce ailesiyle birlikte Çorum'un Alaca ilçesine sürgün edilir. Sonra hapsedilir. bin dokuz yüz kırk dört yılında tutulduğu Erzurum Mumcular cezaevinden firar etmeyi başaran ve yirmi altı gün boyunca kar kış demeden İran'a ulaşan Şame, bu kez de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği askerleri tarafından yakalanarak Türk ajanı olmakla suçlanır. Seyade Şame, bir yıl Moskova ile Tiflis cezaevlerinde tutulduktan sonra dokuz yıl boyunca yoğun işkencelere maruz kalacağı Sibirya toplama kamplarına gönderilir. Ancak Stalin'in ölümünden sonra cezası biten Seyade Şame, Ermenistan'ın başkenti Erivan'a yerleşir ve orada Erivan Radyosu'nun Kürtçe bölüm sorumlusu Halile Miradov'un teklifi üzerine radyoda klamlar söylemeye başlar. O güne kadar kendisine öldüğünü sanan ailesi, yirmi yıl sonra radyoda duydukları sesiyle yaşadığını öğrenir. Seyade Şame, tam kırk dokuz yıl sonra, bin dokuz yüz doksan ikide doğduğu topraklara geri döner. Seyade Şame'nin öyküsüne baktığımızda, aslında Kürtlerin aynasını görürüz. Seyade Şame'nin yaşamının bir yanı yeryüzünde insanın çekilebileceği tüm acılarla doluyken, diğer yanı aşkıyla, yaşam sevinci ve umuduyla halaylıdır, türkülüdür. Onun öyküsü Kürt halkının yaşamının ta kendisidir. Bu yaşam öyküsünde aynı zamanda Kürt kadınının asaletini ve sadakatini görürüz. Çünkü tüm bunlar yaşanırken Seyade Şame'nin bin dokuz yüz kırk üç yılında Doğu Beyazıt'ta evlenip altı ay beraber yaşadığı ilk eşi Zurfinaz'ın dramını görürüz. Zurfinaz tam kırk dokuz yıl boyunca eşinin yolunu gözler. bin dokuz yüz doksan ikide memleketi Doğu Beyazıt'a döndükten sonra yirmi Eylül'de Rusya Krasnodar kentinde hayata gözlerini yuman Seyade Şame'nin mezarı hala Krasnodar'dadır.
Esmer aman aman aman, esmer aman aman aman, Şüpürlü tava doyra çemaman, hak zevcine sığmam, hak zevcine sığmam.